Kumaşı böyle yayıyoruz. Şimdi bunu indirdik.
Tamam.
Kumaşa yön vermen çok önemli, tamam mı? Şimdi makineyi çalıştırıyoruz. Evet, şimdi yürüt.
Basıyorum.
Evet, bas. Evet, böyle.
Hop hop hop.
Ama dikkat et. İyi misin?
İyiyim.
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 Aa, bakayım. Nasıl iyisin ya? Kanıyor, bekle. Dur kolonya. Ver, ver. Geçti mi?
Tamam. Geçti. Geçti, sorun yok.
Acımıyor değil mi?
Ha.
Keşke bütün yaralarımız bu kadar kolay iyileşse.
Niye böyle bir şey söyledin şimdi?
Bugün babamın yanına gittim.
Nasıl?
Ya hani ne işin var diye sormuştun ya. Babamın yanına gittim.
Görüşmüyorum dememiş miydin?
Ya görüşmüyoruz zaten. Onda değişen bir şey yok. Ama bu hırsızlık olayı, sonra sigortanın çalınan parayı vermemek için yaptığı şeyler. Ya bütün bunları düşününce bana bu kötülüğü yapsa yapsa babam yapar dedim. Ben de çıktım karşısına. Tabii yıllar sonra onu karşımda görmek kimyamı bozdu tabii. İyileştirdiğimi sandığım yaraların hepsi, hepsi birden kanamaya başladı. Ben bir an kendimi çok kötü hissettim. Böyle o kadar pişman oldum ki karşısına çıktığım için. Kendimi tedirginlikle, huzursuzlukla dolu duvarların arasına sıkışmış gibi hissettim. Daraldım, evde duramadım, buraya geldim. Ama iyi ki sen de buradasın. Yani insanın kendini yalnız hissetmemesi çok güzel. Burada olmana çok sevindim.
Ben de işe yaradığıma sevindim. <clears throat> Ben gideyim. Ama istersen kalabilirim.
Yani sen bilirsin. Nasıl istersen tabii.
Tamam, o zaman biraz daha durayım. Belki becerebilirim.
Tamam. Devam edelim o zaman.
Tamam.
Gel bakalım şöyle. Şunu tekrardan açtık. Tekrardan açıyoruz. Yürü.
Basıyorum.
<laughs> Bas.
Tamam.
Oo, hiç fena değil ya. Gayet güzel oldu.
Ne olacak peki bu şimdi? Böyle birinin gelip almasını mı bekleyeceğiz?
Yo. Dernekteki çocuklara götüreceğiz. Hangisine olursa o giyecek.
Sen gerçekten seviyorsun çocukları.
Evet. Yüreğinde biraz olsun merhamet olan herkes sever o çocukları. Yani o çocuklar kötü değil ki. O çocukların yaşadıkları kötü. Hatta çok masumlar. Keşke biz de o kadar masum ve temiz kalabilseydik. O zaman dünya çok daha güzel olurdu.
Keşke. Ama hayat hepimizi kirletiyor işte.
Sevdiğin birini kaybetmek çok zor biliyor musun? Hele ki o hayatta tutunacağın tek dalınsa. Annem hayatta olsaydı çok farklı bir hayatım olabilirdi. Bu sıkıntıların hiçbirini çekmezdim. Onun gölgesinde olmak bile bana güç verirdi. İnsan bazen tek başına mücadele edemiyor.
Herkesten sakladım. Herkesten. Seni terk ettiğimde hamile olduğumu bile bilmiyordun Adnan. Hamileliğim boyunca yurt dışında kaldım. Doğurur doğurmaz da yetimhaneye verdim kızı. Hiç kimsenin haberi yok. Kendi ailem bile varlığını hiçbir zaman öğrenmedi. Yok. Bu mümkün değil. Olamaz. Bunu biliyor olamazsın Adnan. Yok. Emre ile konuşmalıyım. Evet. Yeliz?
Efendim?
Emre ile konuşacaktım. Saatlerdir yok ortada.
Emre biraz yorgundu. Kendini iyi hissetmiyordu. O yüzden erkenden yattı.
Sabah konuşurum.
Her yerim tutulmuş resmen.